Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yine Boxy Boo animasyonlarını izleyeceğiz. Ve bugünkü animasyonumuzda Boxy Boo'nun yapımına bakacağız. Video başlamadan önce arkadaşlar şu anda herkes videoyu like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmasın. beşten geriye doğru sayacağım ve herkes aşağı taraftan video like atsın. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman gelin Boxy Boo animasyonlarını izlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Şimdi arkadaşlar bakın bir hamurdan Rainbow Friends yani mavi canavarın yapımını izleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da Boxy Boo'yu izleyeceğiz tabii ki de. Bakın şu an gördüğünüz gibi hamurdan Rainbow Friends yapıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi mavi Rainbow Friends biliyorsunuz. Mavi, yeşil, kırmızı, turuncu bir sürü renkleri var arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz gibi mavi Rainbow. Bak şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar onu hamurdan yaptık ve efsane oldu. Şimdi acaba kim yapacağız? <coughs> Şimdi bence çok değişik birini yapacağız. Bu kim ya? Arkadaşlar şu anda çok değişik birini yapıyoruz. Bu, bu bir köpek mi herhalde? Evet, bu bir köpek. Arkadaşlar bu bir köpek. Gördüğünüz gibi bu bir köpek. Evet, şu an köpeği hamurdan yaptık bildiğiniz ve şimdi onun da mavi canavarın önüne koyduk. <coughs> Evet, acaba şimdi kim yapacağız? Şimdi bence Huggy Wuggy yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bence Huggy Wuggy yapıyoruz. Evet, bu bir Huggy Wuggy'ye benziyor. Bence Huggy Wuggy mi? Yok. Yoksa Huggy Wuggy değil. Hayır hayır hayır. hayır. Yoksa arkadaşlar bir dakika, sanırım bu Huggy Wuggy. Evet. Huggy Wuggy yaptık şu anda. Bakın hamurdan yapıyoruz hem de şu anda. Evet tamam, garanti şu an Huggy Wuggy olduğunu inandım arkadaşlar. Şu an kesinlikle onun bir Huggy Wuggy olduğunu inandım gördüğünüz gibi. <coughs> Evet, Huggy Wuggy arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi aynı eller, ayaklar, her şey Huggy Wuggy'nin aynısı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi onu da buraya yaptık. Efsane güzel olmadı mı? Bakın Rainbow Friends yaptık, köpek yaptık. Ya bu kim? Siren kafa. Evet arkadaşlar, bu da siren kafa, görüyor musunuz? Oo, bir sürü iki tane kafası var hem de. Şu an iki tane kafasını yapmışız arkadaşlar siren kafanın. Evet, şimdi onun ayaklarını yapıyoruz. Bu ne ya? Şu an değişik bir harf yapıyoruz. Şu an bir D harfini mi yapıyoruz? Şu an bence çok değişik bir yaratık yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda çok... Bak şu an dişlerini yapıyoruz. Evet, bu dişleri arkadaşlar. Bu kim ya? Bunun kim olduğunu hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu canavar kim? Bakın gördünüz mü? Ellerinde siren kafa var böyle. Evet, şu an iki elinde de siren kafa var. Bakalım şimdi hangi canavarı yapacağız? Şimdi hangi canavarı yapacağım çok merak ediyorum arkadaşlar. Kesin kesin var ya, şimdi Sonic Exe falan yapabiliriz belki, bilmiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar değişik bir şey yaptık şu anda. Bu bu ne acaba ya? Evet, şu an baya şu an değişik bir şeye benzedi arkadaşlar. Bir dakika, çözemedim ben henüz. Şu an ben hala ne olduğunu çözemedim. Yoksa yoksa Kilivi, ha, Boxy Boo. Boxy Boo da yap arkadaşlar, Boxy Boo olabilir bu. Aa, Boxy Boo değil ya. Bu çok değişik bir canavar yaptık arkadaşlar. Ne bu? Bu çok değişik bir canavar oldu. Baksanıza. Aa, bir otobüs yaptık arkadaşlar. Evet, bu bir otobüs, görüyor musunuz? Evet, bir otobüs. Bildiğiniz otobüs arkadaşlar.
Şimdi bakalım kim yapacağız. Evet, şunu da koyuyoruz ve arkadaşlar şu an bu sefer var ya çok büyük bir yaratığı yapacağız arkadaşlar. Evet, bu otobüsü canavara çevireceğiz şimdi. Bakın görüyor musunuz? Evet, örümceğe çevirdik arkadaşlar. Otobüsü bir örümceğe çevirdik, görüyorsunuz. Şu an bir örümcek oldu arkadaşlar bu otobüs. Bildiğiniz örümcek oldu. Evet, şu an bir örümcek, böyle kolları olan bir örümcek oldu arkadaşlar. Aa, siren kafa. Siren kafaya benzettim arkadaşlar. Aa, siren kafa değil mi? Kim bu ya? İske-, iskelet kim bu arkadaşlar ya? Aa, bu kim ya? Arkadaşlar bu yoksa penceredeki o gizemli adam mı? Evet, bu da siren kafa biliyorsunuz. Bakın siren kafa, siren kafaları oraya yerleştirdik arkadaşlar. Bu da Rainbow Friends. Evet, görüyorsunuz. Bakın şimdi neye dön? İskelete dönüşüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi onu iskelete çevirdik. Rainbow Friends. Bu da Boxy Boo. Evet, sonunda Boxy Boo. Bakın bak, Boxy Boo neye dönüşecek arkadaşlar? Aa, bir dakika, Boxy Boo neye dönüşüyor? Arkadaşlar Boxy Boo kayboluyor şu anda. Ve kayboldu, evet. Bakın bu da Boxy Boo'nun gerçek yüzü arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın Boxy Boo'nun yüzünü açtığınız zaman içinden böyle bir şey çıkıyor. Bakın iskelet çıkıyor içinden, görüyor musunuz arkadaşlar Boxy Boo'nun? Evet, demek ki Boxy Boo'nun gerçek yüzü bir iskelet arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız çok merak ediyorum. Aha, ağaç falan mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz ya? Şu an şu an ağaç gibi bir şey yaptık, evet. Aa, hayır arkadaşlar, şey yapıyoruz. Long horse mu yapacağız yoksa? Evet, kesinlikle long horse. Evet. Evet arkadaşlar, long horse bu. Siren kafanın değişik bir versiyonu. Long horse. Evet. Korkunç ev yani. Şu an korkunç evi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ağızlarını falan yaptık böyle. <coughs> Bak şimdi çatıyı da yaptık. Evet, bu long horse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir long horse arkadaşlar. Hem de üç tane yaptık şu anda. Bakın görüyor musunuz? Long horse. üç tane de kafası var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte long horse. Yani korkunç ev. üç tane kafası var. Evet, çok güzel yaptık şu anda. Efsane. Oo! Arkadaşlar otobüste gördüğünüz gibi örümcek otobüste savaşıyor. <coughs> Evet, şimdi ne yapacağız acaba? Aa, şu an bir şeyin dişlerini yapıyoruz ya. <coughs> Evet, şu an dişlerini yaptık. Aa! Arkadaşlar bu da bu da mor Rainbow, Rainbow, Rainbow Friends. Evet, mor. Bakın rengi mor. Gördüğünüz gibi mor Rainbow Friends bu arkadaşlar. Ellerini şimdi böyle yaptık. Evet, bu da mor Rainbow Friends.
Bunun mavisi de var. Evet, bu da mavi herhalde. Bu da mavi olan arkadaşlar. Şimdi mavi olanını yapıyoruz. Bakın. Evet, bu da mavi olanı. Evet, şimdi büyük ihtimal arkadaşlar Rainbow Friends yani mavi canavarı yapacağız. Evet, bakın ağzını açmış böyle. Evet, şu an bütün Rainbow Friends'leri yapacağız herhalde. Bakın elleri de bağlı arkadaşlar şöyle. Evet, bu da yeşil rainbow, yeşil canavar yani yeşil rainbow. Bu arada arkadaşlar siz hangi renkteki rainbow seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben en çok mavi rainbow seviyorum. Bak bu da yeşil rainbow arkadaşlar. Şöyle ağzını da yapıyoruz onun. Evet, ağzını da yaptık arkadaşlar. Bakın bu da dişleri falan böyle. Böyle dişlerini yaptık. Evet, bu da yeşil Rainbow Friends. Efsane olmadı mı ya? Çok efsane oldu. Bu da turuncu Rainbow Friends. Arkadaşlar bu bir timsah biliyorsunuz ki. Şu an aynısı oldu cidden ya. İnanamıyorum. Baksanıza aynısı, resmen aynısı oldu. Yok artık. Evet, bu yeşil Rainbow Friends. Bu turuncu Rainbow Friends. Aa, birleşmiş. Yeşil Rainbow'la turuncu Rainbow birleşmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? <coughs> Evet, bütün Rainbow Friends'ler burada gördüğünüz gibi mavi, mor, yeşil, turuncu. Evet, şimdi ne yapacağız acaba? Şimdi ne? Bu ne arkadaşlar? Yoksa bir ev mi yapıyoruz yine? Bence yine bir ev yapacağız. Evet, şu an yine bir ev yapıyoruz. Bakın bu bir ev. Evet evet ev. Evet, bu bir ev arkadaşlar. Yoksa Thomas mı? Thomas. Bence biraz Thomas'a benzettim gibi. Thomas Exe olabilir arkadaşlar. Thomas mı? Bence var ya kesin Thomas Exe arkadaşlar. Evet, Thomas Exe. yüzde yüz Thomas Exe bu. Evet, Thomas Exe arkadaşlar. Kesin Thomas Exe. Ben Thomas Exe diyorum. Siz ne diyorsunuz? Hemen yorumlara yazın. <coughs> Bence kesin Thomas Exe. Evet, şu anda dişlerini yapıyoruz arkadaşlar. Thomas Exe'nin dişleri. Oh hayır, Thomas Exe değil. Boxy Boo. Boxy Boo oldu. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben Thomas Exe bekliyordum. Aa, Boxy Boo oldu. Baksanıza bu Boxy Boo. Ya arkadaşlar ben de Thomas Exe sanıyordum ya. Treni görünce direkt Thomas Exe dedim. Ama Thomas Exe değilmiş. Bu bir Boxy Boo. Bakın görüyor musunuz? Boxy Boo işte arkadaşlar. Aynı Boxy Boo. Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Boxy Boo animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarz animasyonların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.